Temel Amerika'ya çalışmaya gitmiş. İlk yabancılık günlerinden sonra şehirdeki gece hayatını merak etmiş. Bir gece dışarı çıkmış ve gezmeye başlamış. Bir müddet sonra bulduğu bir bara girmiş. Barda oturmuş ve içmeye başlamış. Bir süre sonra da çişi gelmiş ve tuvalete gitmiş. Tuvalete girince bir bakmış ki karşısında altından bir pisuvar varmış. Temel altın pisuvarı görünce çok şaşırmış tabii ki ama çok da hoşuna gitmiş. Temel kendi kendine söylenmiş. Vay be ne güzel, adamların tuvaletleri bile altından. Temel altın pisuvarı işemenin zevkine vararak işini görmüş ve çıkmış. Ertesi gece yine aynı bara gitmiş, oturmuş ve içmeye başlamış. Bir süre sonra Temel'in yine çişi gelmiş ve tuvalete gitmiş. Fakat tuvalete girince bir bakmış ki altın pisuvar yok. Temel buna çok şaşırmış. Bara dönmüş ve barmene sormuş. Dün gece tuvalette altın bir pisuvar vardı. Bu gece niye yok? Barmen şaşkınlık içinde önce Temel'e bakmış, sonra da barın diğer tarafında duran iri cüsseli adama seslenmiş. Hey patron, dün gece senin saksofona işeyen herif geldi. Temel ajanlık eğitimini bitirmiş ve ajan olmuş. Temel'i İngiltere'ye göndermişler ve oradaki ajanlarla tanışmasını söylemişler. Temel İngiltere'ye gitmiş ve orada ajanların buluştuğu bir bara girmiş. Karşısına çıkan birine tanışmak için adını sormuş. İngiliz ajan cevap vermiş. Bond, James Bond. James Bond da Temel'e adını sormuş. Temel de cevap vermiş. Mel, Temel. Temel bir gün göz doktoruna gitmiş. Muayene sırasında doktor Temel'e sormuş. Şu tablodaki harfleri okur musunuz? Temel cevap vermiş. Doktor bey, bana yardımcı olup siz okur musunuz? Benim gözlerim bozuk da. Temel ve oğlu Trabzon'dan İstanbul'a gezmeye gelmişler. Gezerlerken Topkapı Sarayı'nı gören Temel'in oğlu babasına sormuş. Baba, bunu kim yaptı? Temel cevap vermiş. Bilmiyorum oğlum. Bir süre sonra Temel'in oğlu Kız Kulesi'ni görmüş ve babasına sormuş. Baba, bunu kim yaptı? Temel cevap vermiş. Bilmiyorum oğlum. Temel'in oğlu en son Dolmabahçe Sarayı'nı göstererek babasına sormuş. Baba, bunu kim yaptı? Temel yine sabırla cevap vermiş. Bilmiyorum oğlum. Bunun üzerine Temel'in oğlu babasına sormuş. Baba, seni sorularımla sıkmıyorum değil mi? Temel oğluna gülerek cevap vermiş. Yok evladım, neden sıkılayım? Sor ki öğrenesin. Temel oğluna sormuş. Söyle bakalım, su kaç derecede kaynar? Temel'in oğlu cevap vermiş. doksan derecede. Bunun üzerine Temel demiş. Oğlum, doksan derecede kaynayan dik açıdır.
Temel adamın birinin kendisini iskeleden denize attığını görmüş. Hemen adamın ardından denize atlamış ve boğuşa boğuşa adamı karaya çıkarmış. Temel'in kurtardığı adam "Yaşamak istemiyorum, beni niye kurtardın?" diye Temel'e bağırıp çağırmaya başlamış. Bir süre sonra adam Temel'in elinden kurtularak yine denize atlamış. Temel de tekrar adamın peşinden denize atlamış ve yine boğuşmuşlar. Güçlü kuvvetli olan Temel adamı bir kez daha karaya çıkarmayı başarmış. Boğulmaktan kurtarılan adam ıslak bir şekilde sahilde yürümeye başlamış. Biraz sonra adam sahilde bir ağaç bulup kendini asmış. Olay yerine gelen polisler Temel'i karakola götürmüşler. Karakolda komiser Temel'in ifadesini almaya başlamış. Komiser Temel'e sormuş. O buz gibi havada iki kez denize dalıp adamı sen kurtardın değil mi? Temel cevap vermiş. Evet amirim. Komiser Temel'e tekrar sormuş. Peki adam kendini astığında niye gidip ipi kesmedin de oturup rüzgarda sallanmasını seyrettin? Temel cevap vermiş. Ben zavallı adamın kendini kuruttuğunu düşünmüştüm amirim. Temel ile Dursun bir gün bir yere davet edilmişler. Temel'in ayağı aşırı derecede kokuyormuş. Dursun Temel'e demiş. Temel ayağın kokuyor. Bak davete gidiyoruz. Çoraplarını hemen değiştir. Temel de bunun üzerine hemen gitmiş, çoraplarını değiştirmiş. Daha sonra birlikte davet yerine gelmişler. Bir süre sonra Temel'den kokular gelmeye başlamış. Kokudan rahatsız olan insanlar burunlarını tıkamaya başlamışlar. Bunun üzerine Dursun Temel'e sormuş. Temel hani çoraplarını değiştirmiştin? Temel cevap vermiş. Vallahi değiştirdim. İnanmazsın diye de kirlileri cebime koydum. İşte bak. Temel bir gün at yarışı için hipodroma gitmiş. Atlar start alır almaz favorisi olan atı elindeki dürbünle takip etmeye başlamış. Bir yandan da tezahürat ediyormuş. Hey aslanım benim be, bak nasıl da yel gibi gidiyor. Gerçekten de Temel'in atı en öndeymiş ve Temel zevkten dört köşeymiş. Etraftakiler Temel'e gıptayla bakıyorlarmış. Fakat bir süre sonra atlar teker teker Temel'in atına yetişip geçmeye başlamışlar. Derken Temel'in atı en sonuncu duruma düşmüş. Temel etrafındakilerin alaylı bakışlarını aldırış etmeden tezahürata devam etmiş. Hey aslanım benim be, bak nasıl da hepsinin önüne kattı getiriyor. Temel hayatında ilk kez helikoptere binmiş. Zaten soğuk olan hava helikopter yükseldikçe daha da soğumuş. Üşüyen Temel pilota seslenmiş. Uy uşağım, şu üstümüzdeki pervaneyi kapat, üşüdüm ben daha. Temel silahçı dükkanına girmiş. Satıcıya demiş. Bir tabanca satın almak istiyorum. Satıcı sormuş. Nasıl bir tabanca? Temel cevap vermiş. Beş kişilik.